Günün yüz güldüren kargosu.
Evet.
Günlerdir bunu bekliyorduk. Bu bizim neyimiz hayatım?
Evi, lavabo.
Evet, evyemiz.
Hmm.
Aç bakalım, önünü de göreyim.
Şey bizim neyimiz gibi ya.
Bunun siyahı mı yoksa beyazı mı diye çok böyle bir kararsız kalmıştım. Ama beyazında karar kıldım. Çünkü siyahında su lekesi olduğu falan söylendi. Instagram'da sormuştum böyle bir şeyi. Dedim ki madem beyaz olsun, hiç risk almayayım. Sürekli durulamak zorunda da kalmayayım dedim. Ama böyle dokusu falan çok güzel. Güncel fiyatı nedir acaba? Biz kaça aldık bunu?
Biz bin beş yüz aldık da iki bin yüz lira.
Şu an iki bin yüz lira. Biz bin beş yüze almışız. Şöyle Teka markası oluyor herhalde.
Hmm, Alman malıymış.
Hmm, çok güzel paketlenmiş bu arada kızlar. Eşim sökene kadar canı çıktı.
Hmm. Vallahi canım çıktı ya.
Da diğer tüm malzemeleri de buradaymış. Ben de diyorum ki şunları kendimiz mi alacağız <laughs> diyorum, görmemiştim. Meğersem hepsi buradaymış ve aynı zamanda nasıl da hayatım şeye sıfır oturtabiliyormuşuz.
Evet, tezgah sıfır. Evet, şurada kanalı var.
Tezgaha da sıfır bir şekilde böyle direkt sıfır olarak oturacak.
Çıkıntı olmuyor yani tezgahın üstünde.
Bu arada benim galiba tezgahımla aynı renk olacak bu. Tezgahım da buna benzer bir renkte.
Evet.
Hafif kirli mermer gibi o. Çok güzel olacaklar. Tezgahı sıfır oturtabiliyormuş. Biz bunu hepsi buradan aldık diye hatırlıyorum.
Evet.
Evet, hepsi buradan aldık. Şu malzemeleriyle beraber İnşallah çok güzel olacaklar. Ben bu malzemelerin hepsini tek tek gördüğüm için e, çok bir şey gözümde canlandıramıyorum ama hepsi bir araya geldiğinde nasıl olacak ben de çok merak ediyorum doğrusu. Bu tarafına da böyle küçük lavabolu seçtim. Bu iki taraf kullanışlı oluyor bayağı bir. Benim tüm evlerimde neredeyse bu vardı. O yüzden burada böyle meyve kurutuyorum falan, yıkadığımda durulama olayları çok kullanışlı oluyor. O yüzden böyle iki tane ayrı ayrı lavabolu seçtim. Bakalım artık takınca Allah kullanmayı da nasip etsin, ne diyeyim.
Etmişler. Onları unutmamak için teknelerine Yunus adını vermişler. Teknelerin adı Yunus olmuş Ahmethan. Yunuslar Kadir'le Serpil'i kurtarmışlar, biliyor musun? Şimdi öğretmen sana bu hikayeyi sorarsa anlatabilirsin değil mi? Kadir'le Yunus tekneyle denize gitmişler diyeceksin, tamam mı babacığım? Çok güzel yüzüyorlarmış. Sonra birden fırtına çıkmış. Tam tekneleri batacakken Yunuslar yardım etmiş. Teknelerini kıyıya çıkarmış değil mi baba?
Evet.
Hadi sen anlat bakalım bir.
Ben kendim nasıl anlatacağım, nasıl
Hikayede ne olmuş? Ne olmuş hikayede?
Şimdi Kadir'le Serpil ne yapmışlar baba?
Nasıl anlatacağım?
Ben bilmiyorum.
Hayır biliyor ya babam, Kadir'le Serpil önce tekne yapmamışlar mı?
Yapmadım ama bilmiyorum ben.
Tamam ben söyleyeyim, sen tekrar et. Kadir'le Serpil tekne yapmışlar. Tekne yapmışlar. Söyle.
Tek aklımı.
Sonra denize yüzmeye gitmişler.
Neyse yemeğe gitmekti.
Sonra denizde fırtına çıkmış.
Neydi? Ne çıkmış?
Fırtına çıkmış değil mi baba?
Evet.
Herkese selam. Ee, benim için çok da iyi sayılmayacak birkaç günü geride bıraktım. Ee, bebek çok aşağıda ve çok aşağıda olduğu için çok baskı yapıyor ve bu sebeple gerçekten benim vücudumda çok değişik değişik tepkimelere giriyor. O yüzden de gerçekten kendimi iyi hissetmediğim bir iki gün geçirdim. Ama şu an biraz daha toparladım. Daha iyiyim. Yüzümden de anlayacağınız üzere göz altlarım falan çökmüş durumda. Hatta şöyle yapayım. Bir dakika. Nerede o? Hı. Göz altlarım falan çökmüş durumda. Artık saldım yani kendimi. Toparlanmaya çalışıyorum. Sadece üzerimi giyinmek şu an yaptığım ilk toparlanma hareketi. Günlerdir üzerimde bir pijama vardı. Pijamalardan kurtuldum ve geldim. Ee, aksine havada çok bulutlu. Yani toparlanmak için benim güneşli havaya ihtiyacım var. Enerjim gelsin diye ama vallahi burada var ya kıyamet günü resmen. Fırtına bir yandan, yağmur bir yandan, bulutlar sanki evlerin çatılarına değecek öyle bir hava var. Allah beterinden korusun. Kış geldi yani tam anlamıyla aslında. Burada Aralık'ta tam anlamıyla kış geliyormuş, onu anladık. Ee, Ahmethan okula gitti. Eşim geceden çıktı. Şu an uyuyor kendisi. Ee, ben de birazcık dinlendim. Sonra dedim ki böyle olmayacak Serpil, üzerini giyin, toparlan, kendine gel. Ee, kayınvalidemleri gönderdik. Onları göndereli bir iki üç gün oluyor herhalde. Ama ben çok iyiyim şu an için. Yani iki üç güne göre çok daha iyiyim Allah'a çok şükür. Daha da iyi olacağım inşallah. Ee, bebeği baskı yapan annelerim benim ne gibi bir rahatsızlıklar yaşadığımı az çok tahmin ediyorlardır. Gerçekten sıkıntılı bir süreç geçirdim. Şimdi biraz daha iyiyim. İnşallah daha da iyi olacağım. Aynı cümleleri tekrar ediyorum. Şimdi ne yapacağım? Oğlum e, kurabiyeyi çok seviyor. Yani onun sevdiği bir kurabiye var. Daha önce sizinle de yapmıştık. Malzemelerim varsa ona bir kurabiye yapayım. Akşam geldiğinde sevinsin istiyorum. Onun dışında yemek yapacağız. Menümüzde karnıyarık olacak. E, kıymamı çıkardım. Eridiyse belki onun için de hazırlarım. Öyle. Şimdi malzemelerimi size saymak istiyorum. İki tane yumurtanın sarısı. Bir su bardağından biraz az e, pudra şekeri. Aslında biz bunu sizinle defalarca kez yaptık birkaç ay önce. Tabii o zaman Diyarbakır'daydım. Bayağı bir uzun zaman oldu yapmayalı. Ahmethan da çok sevdiği için özlemiştir diye düşünüyorum.
Ee, iki ne derler paket şekerli vanilin ekleyeceğiz. Bir kabartma tozumuz var. yüz elli gram tereyağı ya da e, sizler isterseniz ne derler ona? Ne derler ona kız? Tereyağı ya da margarin. Evet. Tereyağı ya da margarin kullanabilirsiniz. Ben tereyağı kullanacağım. yüz elli gram yeterli olur diyor. Ona göre bakarsınız. Burada da iki su bardağı un var ama unu yine kontrollü olarak ekleyelim. Şurada dövülmüş ceviz olacak. Cevizlerim var. Şurada da ee, ne derler buna da? <laughs> Çikolata parçalarımız var. Şimdi ben hızlıca malzemelerimi buraya koyacağım. Ee, bir yemek kaşığı da şey koyacağız. Su koyacağız. Normal bildiğimiz su. Hepsini karıştıracağız. Daha sonra strece saracağız rulo halinde yaptığımız hamuru. Streçte sardıktan sonra da bir saat kadar buzdolabında bekleyecekler bu hamur. Sonrasında da dilimleyip fırına atacağız. Aslında çok basit bir tarif. Starbucks kurabiyesi mi ne derler buna? Ve çok da gerçekten lezzetli oluyor. Tarçın da ekleyebilirsiniz çok az. Ben emin değilim. O yüzden tarçını buraya koymadım bile. Şimdi diğer malzemelerimize geçelim. Tereyağını ekliyorum. Göz kararı ekleyeceğim. Tartım yok sonuçta. Şimdi biraz karıştıralım. Daha sonra unumuzu ekleyelim. Şunlar güzelce bir birbirine karışsın. Sonra kontrollü bir şekilde unu ekleyeceğim. Şu anda iki su bardağı unu komple koydum kızlar. Güzelce karıştırmaya devam ediyorum. Bir yemek kaşığı su da ekledim. Onu unutmayalım. Bir yemek kaşığı kadar su ekledim. Şimdi tezgahıma şöyle cevizimi koydum. Sonra bunu böyle bir güzel dağıtıyorum. Şuraya da damla çikolataları ekleyeceğim. Hepsini ekleyelim.
Bunun üzerine de hamurumuzu koyacağız şimdi. En güzel tarafı. Hamurumun kıvamı çok güzel oldu kızlar. Tam ölçü bir hamur. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bunları bir güzel karıştırıyoruz. Evet, şimdi hamuru bir güzel rulo haline getireceğim. Daha sonra da strece sarıp dolaba kaldıracağım. Normal dolaba, dondurucuya değil. Bir saat kadar orada dinlenecek. Sonra böyle dilimleyip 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 şeye atacağız. Fırına atacağız. Fırında da öyle şey değil. Ahım şahım bir saati yok. on beş dakika pişecek sadece. Güzel. Şimdi hamurumu dolaba kaldırıyorum artık.
Bugünkü yemeği eşim yaptı. Sağ olsun. Ben e, yarısında kötü hissettim ve e, birazcık uzandım. O sağ olsun yemeği yaptı. Ben de pilavı yaptım şimdi. E, tezgahı toparlamaya çalışıyorum. Bulaşıklar falan vardı şöyle. Burayla uğraşıyorum. Makineyi boşalttım. Bizimki de şimdi Ahmet Han'ı almaya gitti. Onları bekliyorum. Nerede benim oğlum?
Aşağıda. Ahmet Han.
Ahmet Han.
Çocuğun boyu zaten.
Yine mi yoruldun?
Şunları şey ver.
Hadi az kaldı. İşte bu. Hoş geldin. Nasılsın? Nasıl geçti okulun? Mont içeride çıkartılır annem. Allah'ım.